7. sınıf öğrencileri İngilizce dersinin 7. ünitesi olan Dreams ünitesinin konu anlatımı videosunu izliyorsunuz. Videoya geçmeden önce sağ üstte kartını bıraktığım linkten bu ünitenin kelime videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Kalem ve defterleriniz hazırsa konumuza geçelim. Evet, ekranda gördüğünüz kişinin acaba hayalleri, gelecekle ilgili istekleri neler? Hadi gelin birlikte öğrenelim. I will become a professional basketball player. Profesyonel bir basketbol oyuncusu olacağım. I will work to protect endangered species. Nesli tükenme tehlikesinde olan türleri korumak için çalışacağım. I will run my own tech company. Kendi teknoloji şirketimi kuracağım. Gelin diğer hayallerini onun kendi ağzından dinleyelim.
I love playing the piano. I hope I will perform in big concerts.
Evet, piyano çalmayı seviyorum. Umarım büyük konserlerde çalacağım, performans göstereceğim demiş. Bakalım diğer hayal neymiş?
I will have a happy family and make great memories with them.
Evet, sonraki hayali ise I will have a happy family. Mutlu bir aile sahibi olacağım ve onlarla harika, mükemmel hatıralarım olacak.
I will learn different languages and work with other countries.
Diğer hayali ise farklı diller öğreneceğim ve diğer ülkelerle çalışacağım. What will happen in the future? Gelecekte ne olacak? Gelin onunla ilgili birkaç örnek görelim.
In the future, robots will help us with everyday tasks like cleaning and cooking.
Evet, gelecekte robotlar temizlik, yemek pişirme gibi her gün yaptığımız işlerde bize yardım edecek.
Cars will drive themselves, and we won't need drivers anymore.
Arabalar kendi kendine gidecek ve bizim artık şoförlere ihtiyacımız olmayacak.
Scientists will find a cure for all diseases, so nobody will get sick anymore.
Bilim insanları tüm hastalıklar için bir tedavi bulacak. Bu yüzden hiç kimse artık hastalanmayacak. Peki bu örneklerin hepsi dikkatinizi çeken şey neydi? Tabii ki bu örneklerin hepsinde will vardı. Peki will cümleye ne anlam katıyor? Will Türkçedeki gelecek zaman, yani ecek, acak. Peki biz will ifadesini, will yapısını nerede kullanıyoruz? Will yapısını konuşma anında aldığımız kararlardan bahsetmek ve geleceği tahmin etmek için kullanıyoruz. Peki onu nasıl kullanırız? Gelin hızlıca göz atalım.
Olumlu cümlede will kullanırken öznelerden sonra will, will'den sonra fiilimizin yalın hali, birinci hali, yani herhangi bir ek getirmiyoruz ve sonra da herhangi bir zaman ifadesi olabilir. Örnek cümlelerimize bakalım. I will be a football player. Bir futbolcu olacağım. You will make good friends. İyi arkadaşlıklar kuracaksın. We will get a diploma. Biz diploma alacağız. The phone is ringing. He will pick it up. Telefon çalıyor. O onu açacak. Telefonu açacak. Bakın burada will'in özneye göre kısaltılmışı bu şekilde. I think it will rain later. So take an umbrella with you. Bence sonra yağmur yağacak. O yüzden yanına bir şemsiye al. Peki olumsuz cümleyi nasıl kurarız? Olumsuz cümlede ise will'in sonuna not getiriyoruz. Ya da bunu birleştirdiğimiz zaman won't oluyor. Yani kısaca will not'ın kısa hali won't. Yine won't'tan sonra fiilimiz yalın halde öznemizde başta. Devam edelim. Örnek cümlelerimize bakalım. I will not be late. Geç kalmayacağım. They will not fly to London tomorrow. Onlar yarın Londra'ya uçmayacaklar. We will not drive normal cars. Normal arabalar sürmeyeceğiz. She won't go shopping. O alışverişe gitmeyecek. Bakın burada will not yerine won't kullanılmış. You won't have health problems. Sağlık problemlerin olmayacak. He won't be available tomorrow. Yarın müsait olmayacak. Peki nasıl soru yapıyoruz? Soru yapmak için ise yani evet hayır soruları yapmak için will'i öznelerden önce getiriyoruz. Will, daha sonra özneler, daha sonra yine fiilimiz ve son olarak diğer zaman ifadesi kullanabiliriz. Yani öznelerle will yer değiştiriyor. Will they win the cup? Kupayı kazanacaklar mı? Yes, they will. Evet, kazanacaklar. No, they won't. Hayır, kazanmayacaklar. Will you tell him the truth? Ona doğruyu söyleyecek misin? Yes, I will. Evet, söyleyeceğim. No, I won't. Hayır, söylemeyeceğim. Will she get angry? O kızacak mı? Sinirlenecek mi? Yes, she will. Evet, sinirlenecek. No, she won't. Hayır, sinirlenmeyecek. Bu zaman için kullanılan zaman ifadeleri neler? Gelin birlikte bunları öğrenelim. In the future, gelecekte demek. Tomorrow, yarın anlamına geliyor. Next, sonraki. Yani bir sonraki, sıradaki demek. Yani next week, önümüzdeki hafta. Next Sunday, gelecek pazar gibi düşünebilirsiniz bunu. Soon, yakında. Later, sonra. In 2 hours, 2 saat içerisinde. Bu da gelecek zaman ifadesi. In 3 years, 3 sene içerisinde. Yani sonraki 3 seneden bahsediyoruz. Örnek bir diyalog ve bu diyalogla ilgili sorulara bakalım. Sorularımıza bakalım önce. What will Tim do in the cafe? Tim kafede ne yapacak? Where will Susan go? Susan nereye gidecek? Burada isterseniz videoyu durdurup soruları kendiniz yanıt verebilirsiniz. Hızlıca diyalogumuzu okuyalım. Tim speaking. Bu bir telefon konuşması gibi duruyor. Çünkü Tim konuşmaya Tim speaking diye başlıyor. Demek ki bu bir telefonda yapılan konuşma. Hi Tim, this is Susan. Where are you?
I'm in the cafe. I will eat something. What about you? Well, I don't know. I guess I will go to the shopping mall. Good. Have a nice day. Bye. Thanks. Enjoy your meal. See you. İlk sorumuz neydi? What will Tim do in the cafe? Tim kafede ne yapacak? Tim kafede ne yapacak? Bakın burada I will eat something demiş. Yani Tim will eat something. Tim bir şey yiyecek. Ne olduğunu bilmiyoruz. Where will Susan go? Susan nereye gidecek? Bakın burada ne demiş? I will go to the shopping mall. Yani she will go to the shopping mall. Susan will go to the shopping mall şeklinde cevap verebiliriz. Gelecek zamanla ilgili yani will'li cümlelerden önce veya will'li cümlelerin içerisinde kullanabileceğimiz bazı ifadeler var. Bu ifadelere bakalım. I'm sure, eminim. I'm sure you will pass the exam. Bakın will'li cümle, onun öncesinde I am sure. Yani sınavı geçeceğine eminim. I'm sure you will pass the exam. I hope, I think, I hope. I hope, umarım. I hope you will get well soon. Umarım yakında iyileşeceksin. I guess, tahmin ediyorum. I guess she will be at home in an hour. Bir saat içerisinde evde olacağını tahmin ediyorum. Bakın in an hour. Yani bir saat içerisinde. I believe, inanıyorum. Ve probably, muhtemelen. Muhtemelen will'den sonra kullanıyoruz. Bakın diğerlerinden farkı. He will probably help the people in need. Muhtemelen yardıma muhtaç insanlara yardım edecek. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize iyi dersler.